Taksilerin içerisi böyle. Lüks değil ama danteller tertemiz bak böyle. Bir de hava kalitesini de ölçüyor şurada bak. Air. Bütün taksilerde bu var. Havanın kalitesi nasıl? Hava temizleyici var. Kötü bir hava var mı diye. Pilot da burada böyle bak şapkası. Ense tıraşı pırıl pırıl tertemiz adam. Hizmetini verdi. Bak aşağı inecek, bizim bagajları verecek. İniyor aşağı bak, gördün mü? Sezer sen de yardımcı olur musun? Thank you.
ありがとうございます。
Arigatou gozaimasu.